Yüksek bir artışla başladık. Yani dolayısıyla daha sonra boşluklara istinaden bizim fiyat indirimleri geldi otellerden. Bu da bizi erken rezervasyon yapmamızı etkiledi. Tamer Bey'in dediği gibi de yine futbolun olması, Avrupa Kupalarının kupasının olması. Onun yanı sıra enflasyonda bizim yüksek kalıp devalüasyon yaşamamız, yani Euro'nun, doların artmaması bizi pahalı kıldı Avrupa'da. Pahalı kılınca bize alternatif ülkeler öne çıktı. Kim demin bahsettiğiniz gibi Yunanistan çıktı. İspanya bizden daha ucuz kaldı.
Evet.
Portekiz keza aynı şekilde, Mısır ve Tunus gibi ülkeler zaten ucuzdu, daha ucuz kaldılar. Bunun yanı sıra bir de iç pazarımız bizim Avrupa pazarını veyahut da BDT ülkeleri Rus pazarını destekleyen bizim Avrupa pazarı vardı. Pardon, iç pazar vardı. İç pazarda kaydı. Özellikle enflasyonun yüksekliğinden belirli bir oranda insanlar seyahate gitmediler ama gidecek olanlar da ağırlıklı Yunanistan'ın 10 adayı açması, Türkiye'deki yani geçici vize vermesi Türklere, bizim Türklerimizi Yunanistan'a rezervasyon yapmaya yönlendirdi. Yani iç pazarımızı Yunanistan'a yönlendirdi ve medyada da izledik zaten, ülkesel medyada da izledik. Çok bir iç pazarda Yunanistan adalarına akın oldu. Yunanistan bizden daha ucuz, bunu da zaten paylaşıldı, bildiğimiz bir konu. Ondan dolayı diğer ülkelere nazaran biz biraz daha düşük kaldık. Özellikle düşük sezonlarda doluluk oranında düşük kaldık.